Birazdan Bizbize'de.
İyiye, güzele, sağlığa dair her şey ve ilk konuğumuzla sağlık üzerine konuşacağız. Evde sağlık üzerine konuşacağız. Ahmet Çaylıoğlu. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
İş insanı Ahmet Bey, e, ilk önce tabii ki soracağım. Aslında e, pandemi döneminde hepimizin artık aşina olduğu bir durum ama evde sağlık nedir?
Evde sağlık isminden de anlaşıldığı gibi tüm sağlık hizmetlerinin evde yapılması.
Evde. Neler veriliyor? Yani tüm sağlık hizmetleri de her şey var mı evde sağlığın içinde?
Ee, tabii yüzde yüz diyemeyiz ama yine de Türkiye'de şu anda hemen hemen her şeyi yapıyoruz. Yani e, evde fizik tedaviden alın, enjeksiyona, pansumana, e, doktor hizmetine, e, görüntüleme dediğimiz ultrasondan röntgene kadar, kan tahlilleri, laboratuvar, hepsi hemen hemen her şey evde olmakta şu anda.
Hı hı. Mesela koronadan şüphelendik, e, belirtiler bizde gösteriyor ve diyoruz ki sizi arıyoruz. Diyoruz ki gelir misiniz, bir test yapar mısınız?
Evet.
Ben hastaneye gitmeyeyim, o kadar insanın arasına girmeyeyim. Hem onları riske edeyim, etmeyeyim, hem de kendimi diyorsunuz. Evde korona testi de yapıyor musunuz?
E, tabii ki. Bu en basit şeyler oldu.
Onlar artık en basit şeyler.
Tabii çok da güzel açıkladınız o konuyu. Evet, hem şüphe varsa da e, o insanlarla bir arada bekleme süresi ve benzeri şüphesi çok e, manidar oluyor.
<laughs> Hı hı.
Hem evinizde güvenilir, korunaklı bir şekilde testi alıyoruz. Sonucu da aynı şekilde hem E-Devlet'te görüyorsunuz hem size belge olarak gönderiyoruz.
Peki mesela e, biz biraz evvel tabii yayına girmeden evvel konuştuk yapımcımla.
Evet.
E, glutasyon, işte ozon, e, bizim her zaman istediğimiz aslında bağışıklık sistemimizi güçlendirecek şeyler.
Evet.
Onlar da var mı evde sağlığın içinde?
Var. Evet, var, var. Evet, sizin gibi yoğun insanlar, yoğun çalışan insanlar. Aslında evde sağlık ev olarak geçti ama şu anda ev değil. Siz nereye, sağlık oraya diyoruz. Yani nereye isterseniz.
Yani ben şu an iş yerindeyim, bana lütfen bir işte ozon desek yapabiliyor muyuz?
Evet. Evet, buraya kadar geliyoruz. Hemen yayın arasında yapabiliyoruz. Siz de zaten kullanıyorsunuz bunu.
E tabii kullanıyorum çünkü bağışıklık sistemimiz için tabii ki çok önemli bunlar. Pandemiden sonra daha da önemli hale geldi galiba bu sistem, değil mi?
Evet. Pandemide değeri bir kat daha arttı. Önemi arttı. İnsanlar, daha doğrusu bunu kullanan insanlar vardı ama e, biraz daha insanlar reklamı daha fazla oldu. Duyunurluğu daha fazla oldu. İnsanlar artık zaman kaybetmek istemiyor. O zamanı e, sevdiklerine ayırması için böyle bir şey daha uygun oluyor ev sağlık.
Hı hı. Yaygın mı Türkiye'de peki? Yani Türkiye'de oturdu mu bu sistem?
Türkiye'de bu sistem evet oturdu. Türkiye'de bu sistem oturdu. Yaygın da bir sistem. Dediğimiz gibi her insanın e, vakti olmayabiliyor. Vakti olsa başka şeyler düşünebiliyor. O yüzden hem vakitten E, tasarruf için hem de daha e, konforlu olduğu için, yani ev konforunda, kendi konforunuzda hizmet alıyorsunuz.
Hı hı.
Bu e, Türkiye şartlarında da gerçekten gelişti. Ben Avrupa standartlarına da bakıyorum. Gerçekten şu anda Avrupa standartlarında evde sağlık hizmeti veren birçok firmamız var.
Onu soracağım. Yani yurt dışındakiyle farklı mı bu sistem? Yani arasındaki fark ne?
E, şimdi şöyle söyleyeyim, arasında aslında bir fark yok. Bunun teması insan, insana hizmet. Yurt dışında da insana hizmet veriliyor, burada da insana hizmet veriliyor ama tabii gelişme var.
Hı hı.
Biz de Türkiye'de sağlık alanında gerçekten çok üst seviyedeyiz. Evde sağlık olarak da gerçekten üst seviyedeyiz. Yani Avrupa'ya bakarak, yani bu pandemi döneminde zaten birçok sağlık sistemini gördük. Ama evde sağlıkta da gerçekten evde sağlık hizmeti e, bu pandemi döneminde gerçekten hastanelere, devlet hastanelerine, özel hastanelere çok büyük katkı sağladı. Yani yükünü azalttı.
Kesinlikle. Yani e, Sağlık Bakanımızın da sürekli açıklamaları var. E, gerçekten hastaneler dolup taştığı dönem evde sağlıkta e, çok katkısı olmuştur muhtemelen sağlık sektörüne de. Ama mesela tabii insan düşünmüyor değil. Masraflı bir şey mi? Yani hastaneden daha masraflı mı?
E,
Aynı fiyata mı geliyor?
yani aynı fiyata geliyor gibi söyleyebiliriz.
Geliyor mu?
Evet.
Yani ekstra bir ücret alınmıyor mu oradan oraya gelme?
Ekstra tabii ki biz şimdi şöyle söyleyeyim, maliyeti tabii artabiliyor. Çünkü bir yol masrafı oluyor, sürücüsü var, özel mobil aracı var ama e, hemen hemen hastaneyle aynı fiyatta diyebiliriz.
Hı hı.
Yani çok uçuk bir fiyat değil.
Peki şimdi tabii biz e, şu an İstanbul'dayız. İstanbul'dan yayın yapıyoruz. E, genellikle İstanbul için konuşuyor oluyor, oluyor olabiliriz ama İstanbul'un dışında da var mı e, servisin, sisteminiz? Bu sistem çalışıyor mu İstanbul dışında?
Yani şu an şu anda İstanbul'dayız.
Sadece İstanbul'da mısınız? Ya
Anadolu Avrupa yakasındayız. Evet, maalesef İstanbul'dayız.
şimdi diğer şehirdekiler bize böyle bir bizde niye yok diyorlar.
Şimdi Anadolu'da tabii çok Anadolu'da tabii çok ihtiyaç olmuyor. Çünkü e, İstanbul gibi bir trafik olmuyor.
Hı hı.
Siz mesela evinizden kontrollü doktorunuza gideceksiniz. O hastaneye gitme süreciniz bazen bir saat, bir buçuk saat olabiliyor.
Yahu nasıl yok? Her yerde var trafik artık ya.
Artık İstanbul, ya tabii Anadolu'da var ama İstanbul kadar değil. Öyle değil.
Yani İstanbul dışında başka şehir yok.
E, şu anda yok.
Peki düşünüyor musunuz?
E, tabii ki düşünüyoruz. Hatta Avrupa'da düşünüyoruz.
Tabii olması gerekir.
Böyle bir girişimlerimiz var. İtalya ile böyle bir girişimlerimiz var. Orada da düşünüyoruz. Çünkü buradaki sağlık sisteminin gelişmesi için Avrupa'da bu işi yapmamız gerektiğine kanaat geldik. Çünkü oradaki sistemi buraya taşımak, buradaki sistemi oraya taşımak bu bizi geliştireceğini düşünüyorum.
E tabii bir de pandemide e, yani Avrupa'ya bakıyoruz. E, Türkiye birazcık alnının akıyla çıktı diyebiliriz herhalde, değil mi?
Evet, evet, bunu diyebiliriz.
Yani çok daha başarılıyız o konuda sağlık sektöründe. Zaten hep de yurt dışından geliyorlar buraya. E, sağlıkla ilgili burada Özgür Hocam var, benim diğer partnerim.
Evet.
Normalde her hafta beraberiz. Özgür Hoca da söylüyor, hep yurt dışından geliyor mesela hastalar.
Şimdi o sağlık turizmi boyutu, biz sağlık turizmi de yapıyoruz. O da ayrı bir boyut.
Hı hı.
Tabii ki sağlık turizmi Türkiye'de şu anda inanılmaz derecede gelişmiş bir durumda. Zaten ülkece çok zengin bir turizme sahibiz.
Gelişmiş kesinlikle.
E, sağlık alanında da iyi olunca bunu da birleştirdiğimizde gerçekten tercih edilen bir ülke oluyoruz.
Evet.
Yani şu anda Türkiye'de sağlık turizmi, yani nereden geleceksiniz? Dubai'de. Dubai'de sizi evinizden alıyoruz uçağa, uçaktan buraya, buradan te- tekrar transferinizi yapıp hastanede hizmet alıp İstanbul'u gezdirip tekrar sizi üç günde gönderebiliyoruz. Bu çok büyük bir şey sağlık turizminde.
Evet.
Hem ülkemizin tanıtımı amaçlı, hem ülke ekonomisi, hem sağlık camiasının gelişmesi adına çok önemli bir sektör haline geldi.
Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi beni Türk hekimlerine emanet ediniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tüm dünyayı da dahil olmak üzere. Peki mesela biz e, aradık, size ulaştık ve işte gripin belirtileri var vesaire. Kaç kişi geliyor eve? Kim kim geliyor?
Şimdi o hasta doktor da geliyor, evet, doktor da geliyor.
Doktor da geliyor mu en önemlisi?
Şu anda şöyle bir hizmetimiz var, online doktor hizmetimiz de var. Ee, bazı durumlarda gelemeyebiliyor da çünkü. Online da görüşebiliyor.
Yani soru sorup cevaplayarak.
Tabii, evet, online görüşüyorsunuz. Online size reçete, reçete edip o reçeteyi yapabiliyoruz. Ama ekseriyeti doktorumuz da gelebiliyor. Çünkü her, her hastamıza doktor maalesef yetişemeyebiliyoruz.
E tabii doğru.
Yetişemeyebiliyoruz. Ee, o yüzden bazen online daha hızlı oluyor. Bu pandemi döneminde bu online sistem daha oturdu.
O da oturdu.
Evet, bu sistemi daha iyi kurabildik. Ee, online ve fiziki olarak da.
Hay, ha, hatta öyle bir oturdu ki her şeyimizi online hallettiğimiz için şu oturduğumuz yerden bir türlü kalkamıyoruz.
Evet.
Peki hocam.